Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzla birlikteyiz. Bu dersimizde daha önce uzun sap bağlamamızda dersini yapmış olduğum Urfa yöresine ait Urfa'nın Etrafı isimli o meşhur türkünün notalarını seslendireceğiz. Solfej olarak dört dörtlük usule sahip ve Hicaz makamında olan bir türkü. Bütün halk müziği notalarında olduğu gibi donanıma do diyez ve si bemolü birlikte yazmayıp si bemolü yazıp do diyezleri içeriye serpiştirmişler. Devam ede gelen hata. Evet, kaynak Cemil Cankat ki birçok Urfa türküsüne kaynaklık etmiş olan bir insan. Ee, hemen referans sesimizi alalım ve notları okumaya başlayalım. Re, re, mi, do, re, mi, re. Mi, re, mi, do, re, do, re, si, do, si, do, la, si, la. Evet, e, bu arada do diyezlerimizi pes do diyez olarak kullandım. Yani do, natürel do perdesinin hemen e, sonrasında olan e, do diyezi kullandım. Urfa'da genellikle bu perdeyi kullanırlar çünkü. E, buranın dönüşü var. Hemen orayı da alalım. Re, re, mi, do, re, mi, re. Mi, re, mi, do, re, do, re, si, do, si, do, la, si, la. Ve hemen devamına geçelim. Re, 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 do, re, si, do, si, do, la, si, la, si, do, si, do, la, si, si, la, la, es. Ve hemen yine dönüşümüz var röprizle. Re, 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 do, re, si, do, si, do, la, si, la, si, do, si, do, la, si, si, la, la, es. Evet. Hemen devamına geçelim. Benim zalim derdim cihanı yakar bölümünden. Mi, re, re, do, re, do, mi, do, re. Mi, re, mi, do, re, do, si, do, si, la, la. Ve devam ediyoruz bir sonraki satırdan. La, re, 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 mi, do, re, si, do, si, do, la, si, la, la. Do, si, do, la, si, la, la, la. Sus. Ve artık son satırımızdayız. Re, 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 mi, do, re, si, do, si, do, la, si, la, la. Do, si, do, la, si, si, la, la. Sus. Evet, türkümüz bu şekilde. Yani arzu ederseniz bu videodaki okuyuşumuzda sazlarınızla çalın. E, fakat tavsiyem video bilgilerinde bulacağınız ders linkini takip etmeniz doğrultusunda olur. Bir başka nota solfej videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.